Merhaba sevgili doğa dostları. Bugün sizlerle rengiyle kalpleri ısıtan, içi enerji dolu bir meyveden bahsedeceğiz. Nar. Antik çağlarda nar, kralların sofralarında yer alır, hatta ölümsüzlük meyvesi olarak anılırmış. Bugün de sofralarımızın hem lezzetli hem de sağlıklı bir misafiri. İçeriğindeki güçlü antioksidanlarla adeta vücudun kalkanı gibidir. Bağışıklık sistemini destekler. Soğuk havalarda vücudun direncini arttırmaya yardımcı olabilir. Kalp dostudur. Düzenli tüketimi kalp sağlığını destekler, damarların rahat çalışmasına yardımcı olur. Cilt güzelliğini destekler. İçerdiği C vitamini ve polifenoller, cildin canlı ve parlak görünmesine katkı sağlar. Enerji verir, yorgunluğu azaltır. Doğal şekerleri sayesinde vücuda taze bir güç kazandırır. Sindirim sistemini destekler. Lif oranı yüksek olduğu için bağırsakların düzenli çalışmasına yardımcı olur. Narın en güzel yanı birçok farklı şekilde tüketilebilmesidir. Taze taneleriyle kahvaltılarda, salatalarda veya tatlıların üzerinde kullanabilirsiniz. Nar suyu olarak serinletici, ferahlatıcı ve bağışıklık dostu bir içecektir. Nar ekşisi halinde yemeklere tat ve sağlık katar. Kurusu bitki çaylarına veya karışımlara doğal tat verir. Ama dikkat! Nar suyu çok faydalı olsa da fazla tüketimi mideyi rahatsız edebilir. Her şeyin olduğu gibi narın da ölçüsü sağlıkta gizlidir. Narın bazı gizli özellikleri de var. Diş ve diş eti sağlığına destek olabilir. Hafızayı güçlendirmede yardımcı etkiler gösterebilir. Egzersiz sonrası kas yorgunluğunu azaltmaya destek olur. Ciltteki küçük lekelerin azalmasına yardımcı olabilir. Bu kadar küçük tanelerin bu kadar büyük etkisi olduğunu kim düşünebilirdi? Her doğal besin gibi narın da bazı kişilere uygun olmayabileceğini unutmayın. Özellikle mide hassasiyeti olanlar veya kan sulandırıcı ilaç kullananlar dikkatli olmalı. Bu nedenle düzenli kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Bu içerik sadece bilgilendirme amaçlıdır. Tıbbi tavsiye yerine geçmez. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve doğanın gücünü keşfetmeye devam etmeyi unutmayın.